Kızım Özlem. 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 Ah Özlem.
Efendim anne.
Kız sana dedim ki tarladan topla dedim, azıcık dedim salata yap dedim sana ya. Kızım niye gelip de toplamayan? Bir saat geçti ya. Karnım acıktı.
Domates salatası mı?
Ne?
Domates salatası mı?
Kız bahçede tar domates kızardı da mı domates salatası diyorsun sen? Kız marul marul niye toplamadın? Allah ben Konya diyorum onlar Hanya diye. Ben gaz diyorum onlar koz diye ya Rabbi. Allah'ım bana yardım et ya Rabbi. Ah. Kız nereye gittin? Kızım gelsene az beri gelsene şuradan bana ilistir getir de ben toplayayım lanet olsun ha. Ha.
Neye getireceğim?
İlistir getir ilistir.
O ne be?
Kız süzgeç yok mu? Makarna süzüyorsunuz ya.
E süzgeç desene, ilistir ne ya?
E ne fark ediyor? Allah ben senin, sizin gibi şey değilim. Horslu modern değilim. Hadi kızım. Allah Allah Allah.
Bekle geliyorum, çatlama ya. Yine bahçe yine bahçe.
Bak Allah Allah bunların elini ayağına düşürme ya Rabbi. Kasaba minnet edeceğime keser de şeyimi yerim. Desem marketten gidin alın desem koşa koşa giderler, para verecekler ya. Millete para vermeye bayılıyorlar. Aha buradan burunların diplerinden alıp da anam haskene yapmıyorlar. Aha bunu sofraya koymaktan acizler ha bunu. Ha, el satsa koşa koşa giderler almaya. Ha. Ne var ya ne var, anamız tarlada çalışıyor. Bir tabak yemek yapalım da önüne koyalım demiyorlar. Aa bu da çiçeğe kalkıyor. Civcivlere vereyim onu da çiçeklerime. Yiyorlar. Benden çok yiyorlar. Ah. Allah'ım sade salata yemiyorlarmış. Neymiş? Ton balıklı olacakmış. Ha, gider bir de balık tutarım ben sizin için şimdi. Tabii. Ha, hazırcılar, hazırcılar. Hazırcılar. Ben bir tırnağıma çekmemişler, tırnağıma. Ha. Tırnağıma çekmemişler bunlar. Ah. Ah. Aha. Oh, domates diye salatası mı yaptı? Sanki domatesler şey kızardı. Heh. Bunlar anca beni kızartıyorlar işleri güçleri. Heh. Gömgöğ domatese domates salatası mı yapacağım diye. Oy. Ana, haskene yıkan, yapın ne var? Allah ekiyem dikiyem uğraşayım uyku uyumayam. Ha, sabah uykusu uyumayam.
Heh. Heh. Allah bereket versin, yeter. Al yavrum ha. Siz de benim gibi yeşillikçisiniz ha. Heh. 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 Yiyin ha, yiyin. Yiyin. Yiyin ha. Toksuz tabi. yirmi dört saat yiyorsunuz. Sizin yüzünüzden elektriği de açayım sabaha kadar. Heh.